Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Christopher Barger Filistin'e muhteşem bir destek verdi. Değerli izleyenler, Almanya'dan İsrail'e çok büyük tepki geldi. Endişeliyiz dediler. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, İsrail'in Ramallah'ta Filistinli STK'lara ait ofislerin kapatılmasını endişeyle not ettiğini ve her durumda her şartta Filistinli dostlarıyla beraber olduklarını ifade eden Barger, İsrail'in yaptıklarına karşı çok büyük bir tepki gösterdi. Almanya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Berlin'de düzenlenen basın toplantısında çeşitli dış politika konularında açıklamalarda bulundu. İsrail'in Ramallah'ta Filistinli STK'lara ait ofislerin kapatılmasına ilişkin bir soruyu yanıtlayan Barger, Ramallah'taki bu ofislerin kapatılmasına ilişkin haberleri endişeyle not ettik dedi. İsrail hunharca terör devleti rolünü yapıp Filistin'i havadan çok büyük vuruyor. Filistin ne yapsa haklıdır. Biz her şartta, savaşta ve barışta Filistin'in yanındayız ifadelerini kullanarak adeta dünya gündemine bomba gibi oturdu. Sözcü İsrail hükümetine bu konuda Almanya'nın tutumunu net bir şekilde ifade ettiğini söyledi. Berlin polisinin Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas hakkında ön inceleme başlatması ve Abbas'ın Almanya'da dokunulmazlığını bulunup bulunmadığına ilişkin soru üzerine sözcü, Almanya'nın Filistin'i bir devlet olarak tanımasa bile Abbas'ın yaptığı ziyaretlerin Filistin özerk yönetiminin temsilcisi sıfatıyla yapıldığını ve bu kapsamda Abbas'ın uluslararası dokunulmazlığın geçerli olduğunu belirtti. Sözcü dokunulmazlık konusunda yasada düzenlendiğine işaret ederek bu konuda şartların mevcut olup olmadığını yargının belirleyeceğini de kaydetti.